Akıllı Para'da ikinci bölümde karşınızdayız. Arkadaşlarımız alt yazıyla verdiler. Amerika'da perakende satış verisi geldi. Temmuz ayında %0.2'lik bir artış var. Beklenti %0.3 idi. Aslında Amerika'da son dönemlerde iyi gelen ve genel olarak Fed'in elini güçlendirdiği düşünülen verilerden bir tanesi perakende satış verisi. Bu ay ise Temmuz ayı itibariyle ise beklentinin altında kalmış gibi gözüküyor. Euro dolara çok bir etkisi olmuş mu diye bakıyorum. Şu an için piyasanın verdiği bir tepki yok ama belki ilerleyen dakikalar içerisinde daha net bir tepkisini görmek mümkün olabilir. Şimdi Londra'ya gideceğiz ve Londra'da Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası EBRD temsilcisi Türkiye ekonomisti Cagatay Bircan var. Kendisiyle özellikle yurt dışındaki akımlar, Fed'in yapmış olduğu açıklamalar sonrasında oluşabilecek olan kırılganlıklar ki bugün Fitch'in de bir uyarısı var. Fed sonrası ülkeler bazında bunların hepsiyle konuşacağız. Gidelim Londra'ya ve Cagatay Bircan'a merhaba diyelim. Merhaba.
Merhaba, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim yayınımıza katıldığınız için. Hemen çok merak edilen soruyu sorayım. Fed'in tapering'e başlamış olması, tahvil alım programını azaltmaya başlamış olması ve genel olarak 2015 sonrası faiz artışı söylemleri sizce Türkiye'yi nasıl etkiliyor? Türkiye'nin kırılganlıkları açısından herhangi bir baskı yaratır mı? Yoksa yatırım yapılabilir ülke notu almış olmak Türkiye'de bu konuda elini güçlendiriyor mu?
Ben baskı yaratacağını düşünüyorum. Zaten Türkiye'yi şu an riskler açısından baktığımızda iki ana başlık söz konusu. İlk elbette ki Fed'in tapering politikası, yani bono alım politikasını yavaş yavaş azaltması. Ve bu şu an için Türkiye değil sadece Rusya, Brezilya, Çin gibi diğer bütün yükselen piyasaları da bir risk teşkil ediyor. İkinci ana risk konusu ise yükselen piyasalardaki büyümenin yavaşlaması. Bu noktada da tapering politikası birinci önem taşıyor. Şöyle ki Fed'in takip edeceği bir politika şu an Türkiye'nin yakın olsa bile Avrupa'daki düzelen ekonominin pek de yardımcı olmayacağını gösteriyor. Nitekim büyüme açısından düşündüğümüzde geçtiğimiz senelerde krizde olan bir Avrupa'ya rağmen yükselen piyasaları ihracatını artıran bir Türkiye vardı ve böylece büyümeyi destekleyebilmişti Türkiye. Ancak 2013 için böyle bir destekten söz edemiyoruz ve Fed'in tapering politikasına devam etmesi de bu yönden kırılganlıkları artıracaktır. Sadece Türkiye değil, diğer yükselen piyasaların da yüksek cari açığı olan, yüksek enflasyonu olan ekonomilerden sermaye çıkışının söz konusu olacağını düşünüyoruz.
Peki Cagatay, bu konuda çok yapılan tartışmalardan bir tanesi şu. Türkiye gibi altyapıya yatırım yapmak durumunda kalan ve bu konuda hızlı davranması gereken ülkeler için bu konuda sorgulanıyor.
Sonuçta EBRD olarak siz tabii bu tür altyapı projeleri, büyük proje finansmanlarında önemli rol oynayan bankalardan bir tanesiniz. Sizce bu dönemde likiditenin kaybolma ihtimali mi var? Altyapı projelerine sağlanacak kaynak olarak, yoksa likidite olacak ama maliyeti artacak şeklinde mi özetleyebiliriz?
Likidite olacaktır ancak maliyeti artacak sizin de dediğiniz gibi. Bu tür altyapı projelerinde gerek EBRD olsun gerek Dünya Bankası, bu tür uluslararası kuruluşlar Türkiye gibi ülkelere finansmanı oldukça sağlamaya çalışıyor. Ancak büyük altyapı projelerinde, diğer projelerde sadece uluslararası kuruluşlar değil, şirketlerin kendi çapında ve ülkelerin bankacılık sektörünün finansmanına erişimi de önem arz ediyor. Bu noktada sermaye çıkışları devam ederse eğer bankacılık sektöründe yurt dışından borçlanmak için giderinin artabileceğini düşünüyoruz. Şu noktada görebildiğimiz şey tapering politikasının yaptığı yükselen piyasada likiditenin zamanla azalacak olması ve zamanla azalacak olması demek rekabetin artacağı demek. O yüzden Türkiye önceki dönemlerde rahatça ulaşabildiği sıcak paraya önümüzdeki günlerde çok da rahat ulaşamayabilir. Likidite elbette var olacaktır ancak kırılganlıkların da etkisiyle giderinin artacağını, faiz oranlarının artacağını öngörüyoruz.
Peki Çağatay, bu noktada Fitch'in bir uyarısı var. Tam da aslında senin bahsetmiş olduğun konuyla ilgili olarak ve 11 temel gösterge üzerinden değerlendirme yapmış Fitch. Demiş ki Macaristan, Jamaika, Lübnan, Moğolistan, Türkiye ve Ukrayna'nın risk teşkil eden ülkeler olduğunu söylemiş. Fed'in tapering'i sonrasında ülke bazında Türkiye ile beraber aynı anda anılabilecek olan sizin yapmış olduğunuz analizde ülke var mı? Ya da Türkiye sizin için bu kategoride mi?
Türkiye bu kategoride Türkiye ile birlikte Brezilya, Malezya ve Endonezya'da risk teşkil ediyor. Macaristan da aynı şekilde söz konusu. Genel olarak bakacak olursak enflasyonun yüksek seyretmesi ve kurun oynaklığı faizleri ister istemez bir baskı oluşturuyor. Zaten Merkez Bankası'nda hareketlerinden gördüğümüz üzere faizlerin baskı altında kalacağını tahmin ediyoruz. Bu yüzden Türkiye ile birlikte sizin söylediğiniz ülkeler grubuna bakılabilir. Buna ek olarak Brezilya yer alabilir. Rusya da düşünülebilir ancak Rusya biraz daha kendi dinamiklerini takip ediyor görünüyor bugünlerde.
Peki Çağatay, bu noktada Türkiye özelinde biraz da tahminlerinizi alalım EBRD olarak. Türkiye'nin yıl sonu büyüme rakamları çok konuşuluyor. Siyaset tarafından gelen, ekonomi kurmaylarından gelen tahminler 3'e çeker şeklinde büyümeyi, 3-3,5 arasında %4'lerden. Cari açığın bu konuda kırılganlık yaratabileceği ama içeride talebin azalacağı sebebiyle bir miktar rahatlayabileceği beklentileri var. Sizin cari açık beklentiniz ve büyüme beklentiniz nedir Türkiye için?
Hı hı. Büyüme açısından tehditler devam ediyor. Önceki sefer konuştuğumuz gibi aslında %4 gibi belirtilen hedef artık çok yukarıda kaldı. Dün açıklanan Haziran üretim verisi iyi bir sinyal olarak görünse de bunun devamlılığı önemli olan. Temmuz ayı için öncü veriler bu konuda pek iç açıcı değil açıkçası. O yüzden biz büyümenin ikinci çeyrekte de %3 civarında olacağını düşünüyoruz. Bu da şu demek oluyor, 2013 senesini toplam olarak alırsak %3 ya da %3,5 arasında bir veri bekliyoruz. Cari açık konusunda dediğim gibi tedirginlikler devam ediyor. Bundan önceki dönemde sermaye akışları Türkiye gibi ülkelere gelerek aslında cari açığın finansmanı konusunda elimizi kolaylaştırmıştı. Ancak bundan sonraki dönemde ekonomi yavaş olduğu halde cari açığın pek de düşmeyeceğini söyleyebiliriz. Bunda da önceden konuştuğumuz gibi ihracatın diğer yükselen piyasalara artık olmayacak olması bu açığın yüksek kalmasını gösteriyor. Gayri safi milli hasılaya oranla düşünecek olursak sene için %6,5, eksi %6,5 gibi bir oran şu an bizim tahminlerimiz arasında.
Çağatay, son olarak demin arkadaşlarımız altyazıda verdiler. Amerika'dan gelen bir perakende satış verisi var. Manşet veri düşük ama otomotiv hariç veri son dönemde en yüksek verisi ve arkasından 10 yıllık Amerikan tahvil faizinin bir kez daha 2.70'lere yaklaştığını gördük. İşte Türk lirası 1.93'ü aştı. Diğer gelişmekte olan ülke kurlarında Amerikan dolarına karşı değer kayıpları var. Dolar Türk lirası özelinde Merkez Bankası'nın aldığı önlemleri de resmi içinde tutarak yıl sonu beklentiniz ya da herhangi bir endişeniz var mı?
Yıl sonu için 1.95 gibi bir oran bekliyoruz. Şu an dediğiniz gibi tahviller, Amerikan tahvillerinin yükselmeye devam etmesi ve Amerika'dan iyi verinin gelmesi doların güçlenmesi anlamına geliyor. Bundan ötürü biz şu anki dolar lira kurunun şu anki seviyelerden çok da altına düşeceğini tahmin etmiyoruz. Merkez Bankası en başta rezervlerini kullanarak bir müdahaleye gitmişti. Ancak bu sermaye çıkışlarının kalıcı olmadığını düşünüyordu. Fakat bu sermaye çıkışlarının kalıcı olduğunu artık her geçen gün daha iyi görüyoruz. Bu yüzden kur olarak belki 2 gibi seviyelere gelmese de şu anki seviyelerinde altına ineceğini pek de tahmin etmiyoruz. Sene sonu 1.95-1.96 makul bir seviye diye düşünüyoruz.
Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası EBRD Türkiye Ekonomist'i Cagatay Bircan, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Önemli bir konu çünkü herkesin tahmin etmeye çalıştığı nokta bu.
Fed'in yapmış olduğu adımlar dünyada nasıl fiyatlanır? Gelişmiş ülkeler, gelişmekte olan ülkeler buna nasıl tepki verir? Gelişmekte olan ülkeler arasında kırılganlıkları olanlar, güçlü tarafı olanlar kimler, neler? Bu analiz yapılıyor. Bu anlamda önemli bir röportaj olduğunu düşünüyorum. Bir kez daha hatırlatalım. Biraz önceki veri Amerika'da Temmuz ayı perakende satış verisi. Aslında verinin kendisi %0.2 geldi ve %0.2 beklenti olan %0.3'ün altındaydı. Ama bir alt veri otomotiv hariç diye baktığımızda %0.5 geldi ki bu son zamanlara gelen aylık bazda gelen en yüksek veriydi. Ve arkasından net bir yükseliş gördük. Amerikan 10 yıllık tahvil faizinin 2.69'a kadar yükseldiğini ve gelişmekte olan ülke kurlarının da Amerikan dolarına karşı değer kaybettiğini gördük. Bakalım ilerleyen saatler içerisinde bu konuda başka bir değişiklik olacak mı?